Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Yeşilköy'de bir ev çekimine gidiyoruz. Size oradan tanıtımlar yapacağız ama giderken de yine bakın çam ormanlar içinden köyümüzün göletini, köyümüze sadece üç dört kilometre Yeşilköy burası. İnanılmaz güzel bir büyük bir göletimiz var burada. Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, köyümüze geldik. Yenice Yeşilköy, Gönen'e yirmi beş yirmi altı kilometre civarında bir köyümüz. Marketi var, kahvesi var. Göletimize üç kilometre bir yer. Eğimize doğru yaklaştık. Havadan da şimdi size bölgenin durumunu göstereceğiz. Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. sekiz yüz otuz üç metrekare bir eve geldik. Gönen'e yirmi beş yirmi altı kilometre yemyeşil ormanlar içinden geleceksiniz.
Köyümüzün göleti ise üç kilometre civarında çok güzel bir göletle karşılaşacaksınız. Burada da bir tane evimiz var, iki tane evimiz, iki tane damımız var. Size onu tanıtacağım. Bakın inanılmaz büyük ceviz ağaçları içinde. Şimdi geldik, hemen evimizin içine girdik. sekiz yüz otuz üç metrekare, sınırları belli. Bu e, ahşap tahtalar sınır. Kocaman bir bahçe. İki tane üst tarafta hem dam hem ev var üst tarafta. Burada iki taraftan elektrik ve su bağlı. E, betonarme bir ev ama tadilat tamirat gerekiyor. Biraz bakım gerekiyor. Çok güzel bir hale getirilebilir burası. Yani burada biriketten sağlam yapılmış bir damı bile var. İçinde ceviz ağaçları, incir ağaçları, ahırı, genişçe bir, yani iki tane ahır diyeyim, iki tane ev. Şimdi evimize doğru giriyoruz. Sevgili dostlarım, bakın tekrar şöyle göstereyim. Çok güzel bir tane burada yıllanmış ceviz ağacımız. Ceviz ağacının gölgesi çok güzel olur. Geniş sekiz yüz otuz üç metrekare. Merdivenleri çıktığımızda bakın şu şekilde merdivenleri çıkacağız. Evin içinde. Evet, evimiz burası. Üst katları bakıyorsunuz. Bakın üst katlar tavanları bu şekilde. Bu şekilde bir penceremiz var. Buradan görünen manzaramız, köyümüzü üstten gören bir manzarası var. Burası mutfak. Mutfak biraz mutfak biraz tadilat, tamirat gerekiyor. Yağmurdan biraz bozulmuş ama duvarları bakın yapılmış zamanda mutfak dolapları, her şey yapılmış fakat yani bakımsızlıktan bu hale gelmiş. Evet, manzaramız bu. Karşıdaki Balya Dereköy'ü görüyor. Buradan ta Balya Dereköy dahi görünüyor. Köyün tam girişinde en güzel noktasında iskeleti sağlam. Evimizin iskeleti sağlam. Alt katta dükkanları var. Alt katta girişte dükkanları var. Üst katta damları var. Şimdi size sizi şimdi oraya doğru götüreceğim. sekiz yüz otuz üç metrekare az değil. Taş temelli, bakın kırmızı tuğladan yapılmış. Taş temelli bir evimiz burası. Temeli çok sağlam. Yani bakın temeli çok sağlam yapılmış. Üstüne tuğlayla işletilmiş. Çatıda bir tadilat tamirat olacak. Bakın eski ahır, yine taş temelli bir ahırımız var burada. Çok geniş duvarlarla yapılmış. Çok geniş. Bakın. Acayip taşlarla yapılmış bir ahır düşünün. Yani bu, bu taşlar taşları yapmak kolay değil yani. Yıllar önce yapılmış bunlar. Belki de asırlık diyebilirim. Bunlar da aynı şekilde yine taş temel. İki tarafı da yola cephe, üst tarafı da yola cephe bir yer.
Ahırımız içinde bakalım bakalım ahırda ne var. Ot koymuşlar buraya da. Burası da dolu. Bakınız ot konmuş buraya da. Geniş sağlam bir ahır yapılmış buraya. Üst tarafı da yol, alt tarafı da yol. İki tarafı da yol. Bakın buradan da yolu var. Alt tarafımızda bize ait hazır iki tane, hatta üç tane de üç tane de ev yapabilirsiniz yani buraya. Bu ahırları ev, eve çevirebilirsiniz. Ama bu evi de genişletebilirsiniz. Bahçe geniş. sekiz yüz otuz üç metrekare ideal. yüzde seksen zaten imar var yerimizde. Arsamızın tam ortasında da gördüğünüz gibi bir tane ceviz ağacımız var. Evimizin yeri. Bakın tekrar size göstereyim şöyle yakından. Taş temelli. Taş temelli evimiz gerçekten çok sağlam bir temel üzerine oturtulmuş. Hem betonarme hem üzerine de tuğladan yapılmış, sıvanacak güzel bir tadilat. Tadilat istiyor evimiz. Yani burası Gönen'e yarım saatlik bir yol. Ee, yani buradan bakın hemen bu yan tarafta bize ait. Kapalı olan ahırımız dahi bize ait. Geniş, yani geniş bir alan burası. Bakın ahır dahi bize ait diyebilirim. Bakın komşu belli ki buraya yosunları koymuş. Altta da iki tane yerimiz var. Gerek buraya dubleks yapabilirsiniz. Buraya dükkan yapabilirsiniz. Bir iş yeri yapabilirsiniz kendinize. Ya da bir artı bir, iki artı bir daire gibi alt katı da kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Bakın duvarları çok sağlam. Yani bir elden geçtiği zaman gayet güzel olur. Yani iskeleti çok sağlam. İki katlı tam bir köy evi düşünün. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi Ender kardeş size yerin durumunu, konumunu sizlerle paylaşacak. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız ise altta yazıyor. Yerimiz burası. Dışarıdan da görüntüsü bu. Sevgili dostlarım bakın. Evimizin dışarıdan duvarları ön taraftan beton, betonarme yapılmış. Tuğlayla etrafı çevirmiş. Duvarlarımızın etrafı çevirmiş. Biraz bakımla çok güzel bir ev haline gelir burası. Tam da meydanda, etrafında Köye çok meydana yakın. Köyün camisine yüz metre. Harika. Yani tadilat olunca çok güzel olabilecek bir yer burası. Büyükçe de bir yer. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt dışından gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara yorum ve beğenileriyle katkısından bize destek olan tüm sevgili takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.